Bir daha anlat.
Toprağım.
Söyle.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çiçek soğanı ekiyoruz. Arkadaşım Ada da burada. Kardeşim biliyorsunuz Nefes Eda da burada. Evet şimdi Anneanne.
Hadi.
Baş... B- Hemen başlıyoruz.
Anne bunu
Evet, açılacak.
Önce toprağımızı
ben ekeceğim.
Hı.
dolduruyoruz.
Hı.
Dur filizini kırarsın.
Gördüğünüz gibi. Ekiyoruz.
Şu delik.
Evet, o delik. Bence ona koymayın zaten.
Delik olmayana mı konuşacak?
Hı hı.
Tabii.
Anne.
Anneannesi açıver şunu.
Ne burada var bu çocuğum burada var bak bak.
Hı. Ek bakalım hadi Zeynep Ada.
Hadi koy. Hadi koyun ekin gari.
Hadi ekin bakalım.
Ekin bakalım hadi. Bırak onu. Ver.
Dur. Heh.
Ben ekeyim mi?
Ek.
Ben buraya
Ben de ekeceğim.
Al Zeynep Ada al.
Ek adacım.
Zeynep Ada al. Bastırma iyice.
Zeynep adacım ek. Heh.
Bastırma. Tepesine bastırma.
Heh.
Dur yavrum dur.
Kabuğunu soymadım.
E, soyulmaz.